Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Cargo Simulator iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Bugün sizlere güncelleme bilgisi vereceğim arkadaşlar. Bu en yakın bilgilerdir arkadaşlar. En yeni bilgilerdir arkadaşlar. Ee, en ak yani aktarılmış en e, güncel bilgilerdir. Semasoft'tan bir çıkmış bilgilerdir arkadaşlar bu arada bunlar. E, bu arada kulaklığım bu sefer yok arkadaşlar. Ondan e, mikrofonsuz e, çekiyorum yani arkadaşlar. Ondan dolayı e, biraz sesim az gelebilir arkadaşlar. E, onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi gidelim şöyle arkadaşlar. Yeni gelecek tır hakkında konuşacağım arkadaşlar. Yeni tır biliyorsunuz ki Scania e, olayı vardı arkadaşlar. Scania olayı e, kapanıyor herhalde arkadaşlar. Çünkü e, kırk ayak e, konusu e, son zamanlarda açıldı. Son zamanlarda çok kırk ayak isteyen olduğu için e, kırk ayak getirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Kargo yetkilileri öyle söyledi bize. Bildiğiniz gibi modifiye sistemine eklentiler yapılıyordu arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi yeni modifiye sistemleri getirilmişti. Arkadaşlar yeni jant e, geliyor arkadaşlar. Yeni jant desenleri falan geliyor. Admin arabası geliyor. E, yeni serverlar geliyor arkadaşlar. E, vesaire vesaire yeni tırlar vesaire onlar geliyor. Yeni e, bildiğiniz gibi şöyle arkamızda dorseler var bildiğiniz gibi. Yeni yükler ekleniyor arkadaşlar. Mesela çikolata reklamları olsun. Mesela e, ayakkabı, mesela kıyafet reklamlarındaki dorseler geliyor. E, onu da söylemeden geçemeyeyim e, arkadaşlar. Çünkü çoğu kişi aynı yükü götürüyor. Aynı yükten sıkıldığınızı ben de biliyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle bir söyleyeyim dedim size. Çok kısa bir yük var arkadaşlar. Ee, onu alalım. Çok kısa zaten. Ee, çok altmış kilometre falan onu götürelim sizlerle bu videoda zaten. Ee, geç yani giderken de anlatırım size arkadaşlar. Bu arada e, bu Volvo'yu nereden aldınız derseniz arkadaşlar en sonuncu e, en sonun bir önceki videosuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Yeni kanal logosu yaptım arkadaşlar. O da güzel olmuşsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni yaptım. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Anlatacağım ben size arkadaşlar. Şöyle İzmir'den çıkalım.
Evet arkadaşlar, e, İzmir'den şu anda çıkıyoruz yavaş yavaş. E, adminlik geliyor arkadaşlar. Admin arabası, yani serverlar geliyor dedik. Admin arabası polis arabasıyla aynı arkadaşlar E T S'deki. Onu görmeyenler için ekrana koyabilirsem koyacağım arkadaşlar şöyle. Şöyle sollayalım gidelim. Yeni ilçeler geliyor. Ee, bildiğiniz gibi kendi ilçeleriniz gelmemişti. Onlardan canınız çok sıkılmıştı. Bu nasıl güncelleme falan diyenler de olmuştu. Arkadaşlar onları da getiriyorlar. Şu anda yeni ilçeler de ekleniyor oyuna. Ee, ama arkadaşlar oyun çok e, kasacağı için bunları bazılarını getirmeyebilirler arkadaşlar. Ee, onu da böyle söyledi. Kasma sorunu için e, yapabileceğimiz arkadaşlar e, şeyler var, yöntemler var. E, cihazınızın e, şeyini açın arkadaşlar, gelişmiş seçenekleri. Onu da nasıl açılır derseniz arkadaşlar hemen sizlere şöyle şurada durayım göstereyim. Gelişmiş seçenekler çok kolay bir şekilde açılan bir şeydir arkadaşlar. Şöyle dönelim. Buradan arkadaşlar e, cihazınızın ayarlarına giriyorsunuz. Buradan en alta gelip e, telefon hakkında kısmına geliyorsunuz. Buradan e, seri numarası ya da bir şeye basıyorduk. Bekleyin arkadaşlar. E, cihaz hakkında değildi. Yazılım güncellemesi değil. Telefon hakkında gidiyorduk arkadaşlar. Buradan seri numarasına e, tıklıyorduk. Ben onu açtığım için şu anda bende o gözükmüyor. Seri numarasını açıyorsunuz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarlar var. Buradan hangisine basacağız derseniz hemen şöyle göstereyim. Oluştur e, G P U oluşturmayı zorla diyelim. Buna basın arkadaşlar, oluyor. E, böyle e, oyununuzu kasmadan oynayabilirsiniz. Yeni taktikler de vereceğim sizlere. Hatta e, onları da söylemeden geçmeyeyim. Şöyle döneceğiz arkadaşlar şuradan. Şöyle. Ben yanlış gidiyorum. Tam şöyle gideceğiz. Arkadaşlar ondan sonra e, kasma sorununa yeni çözüm getirilebilir. E, optime edilebilir oyun arkadaşlar. Oyun şu anda çok optime, yani optimize edilemediği için e, oyun biraz kasmalar oluyor arkadaşlar. E, Bildiğiniz gibi yeni yollar, e, ağaçlar bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ağaçlara bir şeyler gelebilir. Şu yanda gördüğünüz çimenler var. Her yer çimen oldu arkadaşlar bu arada oyunda. O yüzden e, orta e, yani ülkemizin orta kısmına e, çimenler eklenmeyebilir arkadaşlar. Çünkü kurak yerleri orası biraz e, ka- yani Karadeniz bölgesine yeşillik böyle olabilir. Tam Karadeniz bölgesine uygun bir şekilde yapılmış her yer arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim size filan. Arkadaşlar e, yeni gelecek e, güncellemede çimenler kalkabilir. Yeni petrol istasyonlarında e, bildiğiniz gibi e, kendi mazot dolduruyoruz ya arkadaşlar. Onun için e, mesela birisi mazot doldurabilir arkadaşlar. Mesela bir tane e, kadın falan. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Şurada durayım. Şurası da güzel. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz.